İbn Abbas radıyallahu anhuma'ya soruldu. Kişi nasıl Rabbani alim olabilir? Rabbani alim olmanın yolu nedir? İbn Abbas radıyallahu anhuma dedi ki, Rabbani olan alim büyük meselelerden önce küçük meseleleri öğrenendir. Evet, ilmi elde etmenin en güzel yolu o ilmi tedrici bir usulle öğrenmektir. Büyük meselelere dalmadan önce küçük meseleleri öğrenmektir. Fıkhi incelikleri öğrenmeden önce tabir yerindeyse elif, bayı, tecvidi öğrenmektir. Bu hutbemizde Allah Resulü aleyhissalatu vesselama inen ilk 5 ayeti anlatmaya gayret edeceğiz. Bir hoca talebesine elif ba dersini verince önce kendisinden ilk sayfaları geçmesini ister. Elif, B, T, F, Cim bunları ezberlemesini ister. Talebe bir sonraki derse gelir de bunları ezberlemezse hocası bir sonraki derse geçirmez. Aynı dersi tekrar eder ta ki o harfler iyice ezberlensin, iyice zihinde yer etsin. Ondan sonra ikinci derse geçer. Biz de vahyin indiği ilk ayetlere bakıyoruz. Maalesef ümmet olarak vahyin indiği ilk 5 ayette maalesef sınıfta kalıyoruz. Öyleyse Alak suresinin ilk 5 ayetini geçmeden, Bakara suresini, Ali İmran suresini, Nisa suresini, Maide suresine geçmeden Alak suresindeki o sınıfı tamamlamamız gerekiyor kardeşler. Malumunuz Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimuşşan'da kulların amel edecekleri doğrultuda ayetler indirmiştir. Hani önce ilim mi gelir, amel mi gelir diye bir soru vardır ya. Hakikatinde ilim amelden önce gelse de biz siyeri okuduğumuzda neyi görüyoruz? Bakıyoruz ki ayetler yaşanılan olaylara göre iniyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir işe girişiyor. Sahabeler bir şey yapıyor. Onun üzerine ayet-i kerime iniyor. Öyleyse biz kulluğumuzu hesaba çekeceğiz. Kendimizi muhasebe edeceğiz. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerde bizlere öğretmiş olduğu kulluğun kaçıncı sınıfındayız? Hangi ayetlerdeyiz? Ve bakıyoruz maalesef ümmet-i Muhammed'in işler acısı durumuna, henüz Alak suresinin ilk 5 ayetini geçmiş değiliz. Öyleyse biz sıkılmadan, bıkmadan bu ilk 5 ayeti tekrar tekrar okuyacağız. Üzerinde düşünüp tefekkür edeceğiz. Bunlardan da önemlisi inşallah bunlarla amel edeceğiz. Ki ondan sonraki ayetlere göz atalım. Ondan sonraki ayetleri öğrenmeye kalkışalım. Peki Allah Azze ve Celle bu ilk 5 ayette bizlere neyi öğretiyor? Estaizu billah. İkra bismi rabbikellezî halak. Ey Muhammed, yaratan Rabbinin adıyla oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Şimdi bu ayeti anlayabilmemiz için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın başına gelen iki olay var. Onları anlamamız lazım. Birinci olay şudur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben mağarada Allah Azze ve Celle kullukta bulunuyorken Kainatı tefekkür ediyorken Cibril aleyhisselam geldi ve bana dedi ki ya Muhammed oku. Ben dedim ki ma ene bi kari. Ben okumayı yazmayı bilmem. Ben böyle deyince Cebrail geldi beni sıktı, bıraktı. Dedi ki ya Muhammed oku. Ben ikinci kez dedim ki ma ene bi kari, ben okumayı bilmem. Bu şekilde Cebrail aleyhisselam 3 defa Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ı sıkıyor. Üçüncü sıkışında öyle bir sıkıyor ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın ifadesiyle diyor beni öyle bir sıktı ki az kalsın can bedenimden çıkacaktı. Öyle bir sıkma. O üçüncü sıkıştan sonra bırakıyor, ya Muhammed oku diyor ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam okumaya başlıyor. Şimdi bu birinci olay. Biz bu olaydan ne ders çıkaracağız? İslam alimleri bu olayın şerhinde diyorlar ki ilim talebi yolunda bir takım engebeler, bir takım zorluklar ve meşakkatler olacaktır. Allah Azze ve Celle dileseydi ilk emirle oku deseydi o da istediği zaman okuyamaz mıydı? Okuyabilirdi. Ama üç defa sıkmanın hikmeti neymiş kardeşler? İlim talebi yolunda bir takım sıkıntıların olduğunu kabullenmemiz. Bugün birçok kardeş niçin ilim talep etmiyor? Niçin kitap okumuyor? Neden kitap okuma alışkanlığımız yok? Hepimizin ortak bahanesi şu, müsait olamıyoruz değil mi? Veyahut da sıkıntılar var, ticaretimiz var, eve gittik mi çoluk çocuk var. Kardeşler daha vahyin ilk ayetlerinde Allah Azze ve Celle zaten ilim yolunda bir takım meşakkatlerin olacağını bize öğretmiş. Yani eve gideceksin, 200 sayfa kitap okuyayım diyeceksin. O sıra bir çocuk oradan sana saldıracak, diğer çocuk oradan sana ses yapacak değil mi? Rahatsız olacaksın. Sen bu zorluklara rağmen kendini biraz sıkıp sabır silvanla o ayetleri, hadisleri inşallah okumaya gayret edeceksin. Bu birinci kıssa. İkincisi, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ben mağaradan eve dönerken Cebrail Aleyhisselam bana göründü diyor. Başımı göğe kaldırdım, baktım ki Cibril-i Emin'in tüm kanatları tüm semayı kaplamıştı diyor. Subhanallah. Tüm semayı kaplamıştı. Bakın bizler küçük telefon ekranlarında bile bir yunus balığını gördüğümüz zaman, büyük bir canlı gördüğümüz zaman onun o heybeti kalplerimize işliyor değil mi? Subhanallah diyoruz. Düşünün ki o balık denizi bile kuşatmamış. Düşünün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ben Cibril-i Emin'i gördüm, onun kanatları tüm semayı kaplamıştı. Aman ya. Sağa bakıyorum onun kanadı, sola bakıyorum onun kanadı. Ve onu gördükten sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hatice annemizin yanına koşuyor. Bazı rivayetlere göre o kadar korkmuş ki, endişelenmiş ki göğsü korkudan titreme başlamış. Yani nasıl bir korkuysa değil mi? O kadar heyecanlanmış. Bu da ikinci kıssa. Peki biz bu ikinci kıssadan ne ders çıkaracağız?
Birçoğumuz küçükken okullara gitmişizdir. Anne babalarımız ellerimizden tutup bizleri okula götürmüştür. Hatırlarsanız okula girdiğimizin ilk günü içimizde bir korku hali baş göstermiştir. Bir heyecan baş göstermiştir. Korkmuşuzdur, heyecanlanmışızdır. Doğru mudur? Bakıyoruz tüm talebeler aynı gömleği girmişler, tek saf dizilmişler. Aman ya Rabbi ne oluyor? Bir korku hali baş göstermiştir. Şimdi bu korku hali bizlere ne öğretmiş çocukken? Daha okula girdiğimiz ilk günden bize neyi öğretmiş? Okul okumanın, okula gelip gitmenin ciddi bir iş olduğunu öğretmiş. Değil mi? Hani burada tabiri caizse oyun yok. Burada bir ciddiyet var. Burada bir disiplin var. O algıyı oluşturduğu için zaten kalplerimize bir korku olmuş. Öyleyse kıymetli kardeşler, bizler de ilim talebine başlayacağımız zaman buna büyük bir gayretle, büyük bir ciddiyetle başlayacağız. Bu yol meşakkatli yol, bu yol uzun bir yol, engebeli bir yol. Bazen sıkılacağın bir yol. Bu şuur, bu ciddiyetle inşallah ilim talebine başlarsa kıymetli kardeşler, biiznillahü teala Allah Azze ve Celle bizleri muvaffak kılar. Evet. Bu iki kıssadan sonra ayetleri okuyup anlamaya gayret edersek inşallah daha doğru olacak. Şimdi ayetleri okuyalım. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bakın normalde Kur'an-ı Kerim'deki emirlere baktığımız zaman çoğu emir çoğul sigasıyla gelir. Yani ey iman edenler namaz kılın. Ey iman edenler infakta bulunun. Ey iman edenler şunu bunu yapın. Ama oku emrine bakıyoruz, müfret gelmiş. Allah Azze ve Celle diyor ki ikra, oku. Fert fert tek tek okuyun ey Müslümanlar. Bugün Ümmet Muhammed'in içerisine girmiş olduğu musibetlerden biri de okuma ahlakını bırakıp sadece hocaları dinlemekle bir din yaşamaz. Böyle bir musibetimiz var maalesef. Hiç okumuyoruz. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için bir gayret vermiyoruz. Sabah akşam bir hocanın peşinden koşmuşuz, o hocayı dinliyoruz. Yani bizim ilk emrimiz ikra değil, isma' olmuş. İşit, dinle. Sabah akşam işitip dinliyoruz. Allah Azze ve Celle ne diyor? Ey kulum bak ahir zamandasın. Bin bir hoca var, bin bir tarikat var, bin bir cemaat var. Eğer hakkı bulmak istiyorsan önce oku diyorsan. Şu kelamullah'ı başından sonuna bir oku diyor. Değil mi? Bakıyoruz cemaatlere giden birçoğuna okumayan insanlar genelde. İşte kimisi hocasının sakalını beğenmiş, kimisi hocasının hitabetini beğenmiş, bir şekilde arkasından takliden gitmiş. Bu doğru değil kardeşler. Bizim okumamız lazım. Bizim okumamız lazım. Her Müslümanın fert fert okuması lazım. Vallahi okumayan bir ümmetle bir yere varılmaz. Mümkün değil.
Okumayan bir ümmetle bir yere varılmaz. Biz ecdadımıza bakıyoruz, tarihteki dedelerimize, atalarımıza bakıyoruz, selef salihine bakıyoruz. Vallahi selef salihinin ortak özelliği okumalarıydı. Hani okursunuz Süfyan-ı Sevri ibadette öne atılmış, Abdullah İbni Mübarek cihatta öne atılmış. Ama hepsinin ortak özelliği nedir? Onlar okuyan bir ümmetti kardeşler. Bizim selefimiz okuyan bir ümmetti. Abdurrahman İbn Cevzi rahimullah. Daha 20'li yaşlardayken sormuşlar. Sen kaç kitap bitirdin diye. Bakın daha 20 yaşlarda bir genç. Saydul Hatir adlı bir kitap var, orada anlatıyor. Kendisine bu soru sorulduğu zaman küçümseyerek diyor ki herhalde bir 20 bin cilt kitap okumuşumdur diyor. 20 bin cilt kitap. Hani biz burada 21 cilt kitap okunmasını istemiyoruz elbette. Bir cilt kitap, o da Kur'an-ı Kerim okuyalım, vallahi yine kâr. Allah Azze ve Celle bizleri okuyan, bilinç üzere hareket eden kullarından kılsın. Evet, ilk emir ne? İkra, oku. Nasıl okuyacağız ya Rabbi? Nereden başlayacağız? Hangi kitabı okuyacağız? Bismi Rabbik. Rabbinin adıyla oku. Yani seni Rabbine bağlayacak olan bir kitap oku ki o da hangi kitaptır? Kur'an-ı Kerim. Bismi Rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Allah. Allah Azze ve Celle'nin bakın bu amel karşılığında zikrettiği nimeti nedir? Yaratma nimeti. Seyyid Kutup aleyhi rahmetullah diyor ki en büyük nimet diyor varoluş nimetidir. Bakın bu söz üzerinde biraz düşünün. En büyük nimet diyor varoluş nimetidir. Yokluktan var olma nimetidir. Subhanallah. Abim yokluk ne demek? Yok yani. Adem. Senin ne adın var, ne kimliğin var, ne sanın var. Değil mi? Kitlen yok, kilon yok, hiçbir şey yok. Sen yoksun. En büyük nimet nedir? En büyük nimet var olmak. Düşünün mesela üniversitelerdeki en büyük kariyerler vardır. İşte mühendis olmak gibi, doktor olmak gibi. O sınavlara herkes girebiliyor mu? Giremiyor değil mi? Bir seviyeye gelen insanlar girebiliyor. Bakın Allah Azze ve Celle bizleri yaratmakla öyle bir sınava, öyle bir okula tabi tutmuş ki bunun akıbetinde ne var? Ebedi bir cennet var. Allah. Allah seni bu sınıfa almış. Yaratmakla sana cenneti talip olma imkanı vermiş. İşte bu varoluş, yaratılışın karşılığında Allahu Teala bizlerden ne istiyor? Okumamızı. İnsan eşittir okumak diyor Allahu Teala. Hasan el Basri rahimullah diyor ya, eğer okumak olmasaydı, ilim olmasaydı biz birer hayvan gibi olurduk. Öyle olmaz mıydı kardeşler? Edep ahlak olmasaydı, dini kurallar olmasaydı, çizgilerimiz olmasaydı, çok af buyurun hayvandan ne farkımız kalırdı? O yüzden Allah Azze ve Celle bizleri okuyan, anlayan ve bildikleriyle amil olan kullarından kılsın. Allahümme amin. Aqulu kavli hâzâ. Estağfirullah li ve lekum ve ya fawzel mustağfirine istağfiruhu thumme tubu ileyh innehu huvel gafurur rahim. <clears throat> <clears throat> Elhamdülillahi vahde, salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Kardeşler, fazla uzatmadan Alak suresinin ikinci ayetini okuyup hutbemizi sonlandıracağız. İkinci ayete geçiyoruz. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Halakal insane min alak. O Allah ki insanı bir kan pıhtısından yaratmıştır. İnsanı bir kan pıhtısından yaratmıştır. Şimdi ilk ayete baktığımız zaman ilk ayette bir ilim var mı? Bir bilgi var mı? Bir haber var mı? Yok. Allah Azze ve Celle ne diyor? Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yaratan Rabbinin adı. Burada bir ilim yok yani. Burada bir emir var. Allah Azze ve Celle önce oku diyor. Tabiri caizse ilmin kapısını bizlere açıyor. İlmin anahtarını öğretiyor. Hemen ikinci ayete geçiyoruz. İlk ilim ikinci ayette. Peki ikinci ayette hangi ilim var? Halakal insane min alak. O Allah ki insanı bir kan pıhtısından yaratmış. Buradaki ilim nedir kardeşler? Allah Azze ve Celle diyor ki herkesten önce bir kendini tanı. Sen kimsin? Sen neyin nesisin? Sen nereden geldin? Emin olun bazen böyle kardeşlerle, abilerle hasbelkader muhabbetimiz oluyor. Bakıyoruz birçok kardeş kendisini bile tanımlayamıyor. Tanımıyor yani, kendisini tanımıyor. Değil mi? Birçoğumuz belki kendimizi bile tanımıyoruz kardeşler. Mesela ben neyim? Ben neyden yaratıldım? Ben hangi duyguları taşıyorum? Ben neyi seviyorum, neyi sevmiyorum? Bunların muhasebesini birçoğumuz yapmamışızdır. Allah Azze ve Celle burada ey insan hiçbir şeyden önce önce kendini oku diyor. Ama bugün bakıyoruz maşallah. Sabah akşam herkesi okuyoruz. Ölçüyoruz, tartıyoruz, çarpıyoruz, indiriyoruz, kaldırıyoruz. Kendimize sıra gelmiyor. Biz en iyisiyiz. İmam Gazali aleyhi rahmetullah şöyle buyuruyor. Ey insan, aynada yüzüne baktığın zaman bile Allah Azze ve Celle'nin varlığını görürsün diyor. Subhanallah. Değil mi? Aynada yüzüne, yaratılışına bile baktığın zaman tüm alemleri yaratan bir Allah'ın olduğunu görürsün diyor. Biz kendimizi tanımıyoruz kardeşler. Bakın Abdurrahman İbnül Cevzi Rahimullah Minhacül Kasid'in kitabında diyor ki kibir babında diyor kibre en çok düçar kalan, kibirle en çok imtihan olunan insanlar, sınıflar ilim ehli olan insanlardır. Allah. Bakın ilk ayette ne buyurdu Rabbimiz? Yaratan Rabbinin adıyla oku. İkinci ayette o Allah ki insanı bir kan pıhtısından yarattı. Ne demek? Yani ey Müslüman, ilmin ne kadar olursa olsun, birikimin ne kadar olursa olsun, ne kadar zengin olursan ol, tüm bunlarla beraber bir kan pıhtısından yaratıldığını da unutma diyor.
Allah Azze ve Celle kendini tanıdıktan sonra insanları tanımayı, Allah Azze ve Celle'yi tanımayı bizlere nasip eylesin. Sabırla dinlediniz. Rabbül Alemin sizlerden de razı olsun. Akulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum ve ya fevzel müstağfirîne istağfiruhu thumme tubu ileyh innehu huvel gafurur.